Kadırdan Türkmen ilim, mehruvan yaşlar, aydınlığın içinde bilim alacak olan yaşlara, ilim ve bilimin adresi, alazim danışmanlık bilen, yahtan çıkmayacak portotları bilen geldim. Bu portotları ne yapmadığını, eyyem siz, anışıran bulmanız, ahmal. Ilım ve bilimin adresi, alazim danışmanlık, Aydın Üniversitesi'nde bilim alacak olan yaşlara, hakikattan bilim alacak olsanız, size depozitte, Kömükçü boylandığını Biliyordunuz mu? Ilım ve bilimin adresi Alazim Danışmanlık, aydınlığın içinde bilim alacak olan Aydın Üniversitesi'nin taliplerine 1500 dolara çelili kömür etkilerini size havar veren. Bunun için etmeniz adınız Katansa. Bellenin telefon numaralarına can etmeniz bize ağza olup aydınlığın içinde bilim alacak Bolyan studentlara uğratmanızı sizden haş edip sonra